Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Arnavutluk'un eski Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Abdi Baleta, Arnavutluk-Türkiye ilişkilerini değerlendirdi. Sadece Balkanlar değil ve o stratejik krizler noktasında da Türkiye olmadan hiçbir sorunun çözülemeyeceği görüşünü paylaşan Baleta, ve o stratejik depremler bölgesinde Türk faktörü olmadan hiçbir şey olmaz. Çünkü coğrafi olarak Türkiye bunun kalbidir. Bu yüzden Türkiye'nin rolü büyüktür diye konuştu. Arnavutluk'un eski Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Abdi Baleta, nereye gidersen git, ben Arnavut'um dediğinde kapılarının açıldığı tek yer Türkiye'dir. Ancak diğer yerlere gittiğinizde uyuz olmuş gibi senden kaçıyorlar. Dostlukları kuran anlaşmalar değil tarih, çıkarların örtüşmesi, tarafların samimiyeti ve ortak çıkarlardır. Türkiye ve Arnavutluk'un ortak çıkarları vardır ve bu, dostluğun temelidir dedi. Arnavutluk ve Türkiye arasında Aralık 1923'te Dostluk Anlaşması'nın imzalanmasının 98. yılı kutlanırken, iki ülke arasındaki ilişkiler günümüzde stratejik ortaklık konumunda bulunuyor. Arnavutluk'un eski Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Baleta, bu anlaşmanın Arnavutluk-Türkiye ilişkilerinin temelini attığını ifade etti. Bu anlaşmanın büyük öneme sahip olduğunun altını çizen Baleta, anlaşma, Arnavutların güneyde Yunan riskiyle karşı karşıya kaldığı bir dönem gibi Arnavutluk için oldukça hassas bir anda geldiğinden dolayı da önemliydi. Atatürk'ün Anadolu'daki zaferi ve dostluk anlaşması, Yunanistan'ı etkisiz kıldı ve onun Arnavutluk'a saldırmaya artık gücünün yetmemesine vesile oldu dedi. Bu anlaşmanın büyük öneme sahip olduğunun altını çizen Baleta, anlaşma, Arnavutların güneyde Yunan riskiyle karşı karşıya kaldığı bir dönem gibi Arnavutluk için oldukça hassas bir anda geldiğinden dolayı da önemliydi. Atatürk'ün Anadolu'daki zaferi ve dostluk anlaşması, Yunanistan'ı etkisiz kıldı ve onun Arnavutluk'a saldırmaya artık gücünün yetmemesine vesile oldu dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.